30'lu yaşlarınıza, 40'lı yaşlarınıza geldiğinizde böyle bir emekli dayı moduna geçmeye başlıyorsanız, evden işe, işten eve, göbek büyüten, alkol alan, hobileri olmayan dayılardan birisi oluyorsanız, o kadının dırdırcı, sizi beğenmeyen, aşağılayan ve çekilmez bir kadın hale gelmesine şaşırmayın arkadaşlar. Bu kaçınılmaz sonuçtur. Çünkü beraber olmadığınız dönemde spor yapıyordunuz, projeler yapıyordunuz, kendinize bakıyordunuz. Birçoğunuz özellikle evlilik sonrası kaybedip kadından beklenti içine giriyorsunuz. Ve bunun sonucu ne oluyor? Mutsuz kadınlar, tatmin olmayan kadınlar. Ben niye bu adamla beraberim sorusunu soran kadınlarla doluyor. Bu arada eğer ki kadın sizi tamamen bitik ve iflah olmaz, umudunu kesmiş bir kafada algılamaya başlarsa o zaman yalnız kalmayı göze alarak sizi terk edebiliyor. Terk ederken dur ben daha iyisini bulurum diyerek terk etmiyor. Bundan bir cacık olmaz diyor ve adamı yük olarak görüyor ve ben bu yükü niye taşıyayım, ne gerek var diyor. Ben kendime yeterliyim, muhtaç değilim ki. Bir de adamın kıçını başını niye toparlayayım diye düşünüyor.
Bu içerik ve daha fazla içerik için profildeki linki tıklayarak YouTube'da Çatısızlar TV kanalına gelebilirsiniz.